Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Velhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Cenab-ı Hak cümlemizi, analarımızı, babalarımızı, dua bekleyen bütün Müslüman kardeşlerimizi affı mağfiret eylesin. Rabbimiz bizleri ölünceye kadar evlatlarımızı, neslimizi, zürriyetimizi kıyamet, kıyamete kadar kendi yolundan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden, sünnetinden ve dostlarının sevgisinden ayırmasın. Amin. Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bu dünya hayatında en önemli, en önemli, en önemli görevimiz, yaratılış gayemiz Allahu Teala'yı tanımak, onun emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmaktır. İnsan ev alır, araba alır, evlenir, iş kurar, herhangi bir şekilde tatile gider, gezer, tozar ama her zaman için aklından, aklından şunu çıkarmaz. Allah ile Celle Celaluhu ile buluştuğum zaman Allahu Teala Celle Celaluhu huzuruna yüzüm ak, gönlüm pak bir şekilde varayım, bunun düşüncesinde olur. Bazen böyle basit bir örnek oluyor ama insan için o basit örnekler de faydalı olabiliyor. Mesela düşünelim, Esenler Otogarı'ndan Erzurum'a gidecek olan bir yolcu otobüsünün şoförü. Şoförü düşünün, yolcu otobüsünün şoförü Erzurum'a giderken, basit bir rakam vereyim ben, öyle fazla da detaylı bilmiyorum ama yolculuk on sekiz saat süreceğini düşünelim. on sekiz saat sürecek. İki tane şoför var. Bunlar nöbetleşe efendim yolculuğuna devam ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi o görev yapan şoförler yoldan Yemek yiyorlar, çay içiyorlar, istirahat ediyorlar ve bunun yanında bunun yanında kendilerine sorsanız ana hedefleri, ana gayeleri nedir? Ana gayeleri Esenler Otogarı'ndan almış oldukları kırk tane veya kırk beş tane yolcularını sağ salim Erzurum'a götürmek, orada efendim onları indirip elhamdülillah başımıza bir kaza bela gelmedi diye böyle güzel bir şükretmek olacaktır. Yani buna benzetirsek kendimizi aynı şekilde dünyada evimiz, arabamız olur, işimiz olur, eş, eşimiz olur, çocuklarımız olur, herhangi bir yerlerde irtibatımız olur ama hepsinde, hepsinde bizim unutacağımız, unutamayacağımız tek gayemiz vardır, o da Allahü Teala'ya güzel bir şekilde ulaşmak. Rabbim imanı kamille hepimize güzel bir ölüm nasip eylesin, güzel bir buluşma nasip eylesin. İnşallah özellikle de şehit olarak ölebilmeyi hepimize nasip eylesin dostlar. Duamız bu. Şehit olarak Allah'ın huzuruna gidebilmek herkese de nasip olmuyor. Yani Rabbim böyle bir lütufta bulunursa biz hamd ederiz, şükrederiz. Rabbim ikram etsin inşallah. Bunu niye söylüyorum? Şimdi bir insanın, bir insanın şu dünya hayatında kendisine en büyük sorumluluk olan, en büyük görevi olan nedir? İşte doğru, düzgün bir şekilde istikamet üzere bulunması, Allahü Teala Celle Celaluhu'nun yolundan ayrılmaması. Çünkü dışarısı yanıyor. Her tarafta çeşitli çeşitli insanın yoldan çıkması için programlar yapılmış. Kimisi televizyonda, kimisi Instagram'da, kimisi TikTok'ta, kimisi televizyonun ayrı bir bölümlerinde var, var, var yani. İşte böyle e, bizi Allah yolundan saptırmak isteyen kimselere ve programlara karşılık imanımızı tekrar gözden geçirme ve ve efendim Mekke döneminde aristokrat bir aileye efendim müntesip, çok yakışıklı, bir o kadar da dediğini efendim her zaman için yaptıran, bir dediği iki olmayan, efendim kendisinin aşıkları olan, hayranları olan Mus'ab bin Umeyr'i hiç aklımızdan çıkarmayacağız. Yani böyle daraldık, Mus'ab bin Umeyr gelecek aklımıza. O sıkıntıların içerisinde mübarek ne yapıyor? Ailesinin bütün imkanlarını sırf Allah için terk ediyor.
Çünkü ailesi müşrik, inanmıyor. Musab'a diyorlar ki ya Muhammed'in yolundan cayarsın ya da biz seni evlatlıktan çıkarırız ve efendim bu güzel hayatı artık bulamazsın. Böyle imkanların, böyle bir konforlu hayatın artık olmaz. Musab diyor ki kusura bakmayın, ben Allahu Teala Celle yoluna girdim, Hazreti Muhammed'i kabul ettim sallallahu aleyhi ve sellem, ben bu yoldan dönmeyeceğim. O zaman güle güle diyorlar. Peki diyor, gidiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber bir hayat yaşamaya başlıyor. O bir zamanlar sabahleyin, akşamleyin üst kıyafetlerini, alt kıyafetlerini değiştiren, ondan sonra her şeyle parası, hayatı lüks olan biricik Mus'ab bin Umeyr İslamiyet'e girdikten sonrasında o hayat tabi kendisinde yok. Ama o öyle bir güzel bir efendim hayata kavuştu ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında bir taraftan da Allahu Teala Celle Celaluhu'nun razı olmuş olduğu bir kulu, sevgisini kazanmış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha kendisi gitmeden sen git Mus'ab, bey benim güzel dostum, benim ashabım, benim güzel arkadaşım, sen git Medine-i Münevvere'de insanlara İslamiyet'i tebliğ et, anlat onlara. Çünkü sen çok güzel bir insansın, anlatımın da güzel, ikna kabiliyetin var, boş durma. Gidiyor Medine-i Münevvere'ye. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam daha gelmeden kapı kapı dolaşıyor ve üç yüz kadar insanın Müslüman olmasına vesile oluyor. Onunla da tabii kalmıyor. Mübarek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında efendim işte iştirak ediyor, cihat yapıyor, mücahit olarak koşuşturuyor. En son, en son Uhud Harbi'nde Mus'ab şehit düşmüştür. Mus'ab'ın bütün üstündeki elbise parçalanmıştır. Ya Resulallah, biz Mus'ab'ın elbisesiyle üstünü kapatamıyoruz. Yani adeta kefen bulamadık, üstüyle de örtemiyoruz. Ne yapalım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüz tarafını elbisesinin bulunduğunuz parçalarıyla örtün, alt tarafını da efendim otlarla kapatın buyuruyor. Mus'ab. Ama Mus'ab cennette Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine özel dua etmiş, cenaze namazını kılmış.
Allah Celle Celaluhu bize de Mus'ablar gibi hem hayırlı evlatlar nasip eylesin, hem de onun gibi bizim imanımızı coşkulu eylesin, kamil eylesin, kaliteli eylesin inşallah. Dostlar, en zor şey şu anda nedir biliyor musunuz? İstikamet üzere kalmak. Yani dosdoğru böyle kalabilmek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saçında, sakalında beyazlar çıkmaya ne zaman başladı? İşte Hud suresi beni kocalttı diyor, yaşlandırdı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şeyyebetni sureti Hud. Yani Hud suresi beni kocalttı, ihtiyarlattı, yaşlandırdı dediğim şey oldu. Nedir? Orada bir ayet. Hud suresinin yüz on ikinci ayeti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ımız buyuruyor ki Festakim kema ümirt. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, emrolunduğun gibi dosdoğru olmaya devam et. O zaten dosdoğruydu. Devam et. Aman aman. Niye? Sen örnek olacaksın. Sen zaten dosdoğrusun ama senin ümmetin sana bakacaklar. Aman dikkat et. Aman dikkat et. Bize de bakıyorlar. Evimizde çocuklarımız bakıyor. Çevremizdeki arkadaşlarımız, komşularımız bakıyor. Bir insanın öldükten sonra evladına sorsan baban için hatırlayacağın en güzel şey nedir? Ne hatırlarsın babanla ilgili? Babam çok titizdi, harama helale çok dikkat ederdi. Kazancına çok haram katmamak için dikkat ederdi. Aman derdi, faize aman efendim bulaşmayalım derdi. Ondan sonra derdi ki beş vakit namazlarımıza çok dikkat edelim. Namaz hastasıydı. Yani cami hastasıydı, cami delisiydi. Baban için böyle şeyler kullanıyorsun, o zaman sen de yap evladım demektir bu. Annem, annem tesettürüne çok dikkat ederdi. Annem haremlik selamlık olayına evinde çok dikkat ederdi. Annem efendim dikkat ederdi. Kendisi balkonuna dahi çıkarken üstünü başına dikkat eder, öyle çıkardı. Böyle bir izlenim bırakmak zorundayız. İstikamet üzere kalmak. Dostlar, güzel insanlar. Rabbim hepimize yardım eylesin. Hepimizi istikamet üzere bulundursun ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yollarımızı efendim Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın yolları eylesin. İnşallah sonumuzda hayır gelsin. Peygamberimize cennette Rabbim komşu olmayı nasip eylesin. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ee, sahabe-i kiram, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yetişmiş o güzel insanlardan Ebu Dücane Hazretleri var radıyallahu anh. Ebu Dücane sabah namazına geliyor cemaate. Cemaatte namazı kılar kılmaz selam veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Pır kaçıyor. Yolda tesbihini çekiyor. Duasını yolda yapıyor.
Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dikkatini çekmiş, böyle yaptı. Ya Ebu Dücane niye böyle yaparsın diye sorduğunda verdiği cevap çok ilginç. Diyor ki Ebu Dücane, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, benim, benim hemen yanı başımda komşum Yahudidir. Yahudi komşumun da bahçesinde olan hurma ağacının yaprakları, oradan hurma meyveleri benim bahçeme doğru sarkmış oluyor. Sabahın serinliğinde, sabahın rüzgarında da o bahçenin içerisinde sallandığında benim bahçeme, Yahudinin bahçesinden hurma ağacından hurmalar gelmiş olabiliyor. Hemen koşuyorum ki çocuklarımdan erken kalkıp da onun hurmalarından bir iki tanesini Allah korusun yiyen olmasın diye dikkat ediyorum. Çünkü çocuklarımın hayırlı olması lokmalarına bağlıdır. Lokmalar temiz, çocuk temiz. Lokmalar kirli, çocuk kirli. Yani bunu görünce, duyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir taraftan çok mutlu oluyor, bir taraftan da hemen bu iş için Hazreti Ebubekir seferber oluyor radıyallahu anh. Hazreti Ebubekir ne yapıyor? Gidiyor Yahudi'ye, diyor ki bahçeni bana satar mısın diyor. E, satayım da nereden çıktı bu? Sen sat bunu diyor. Kaça verirsin? İşte şu kadar paraya. Peki diyor ya Ebu Bekir niye bunu aldın yani bu kadar ısrar ediyorsun? Diyor ki kardeşim böyle böyle düşündü. Ben de onun çocuklarını rahatlatmak istiyorum. Kendisini de camide rahat tesbihe, duaya kalmasını istiyorum deyince Yahudi şaşırıp kalıyor. Bu nasıl Müslümanlıktır? Bu kardeşlerine efendim bağlılık nasıl oluyor böyle diyor. Kendisi de dönüyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek Müslüman oluyor. Aziz dostlar, toparlayalım dersimizi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabe gelir ve der ki, adı Ebu Amr İbni Abdillah, Süfyan İbni Abdillah radıyallahu anh. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bana İslamiyet'i öyle tanıt ki, öyle İslamiyet'i kısa bir şekilde anlat ki başkasına bir soru sormama gerek kalmasın İslamiyet hakkında. Allahu Ekber. Hay mübarekler, müba öyle bir efendim getirmişler ki altın vuruş bir soru tamamı. Kim bir milyon isteyen falan filan da değil bu. Bu insanın cennetini kazanmasını sağlayacak bir soru. Evet. Herkes merak ediyor. Mesela bir insan bu hadis-i şerifi okuduğumuzda biz de merak ettik. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soru soruluyor. Ya Resulallah bana İslamiyet'i öyle tanıt, öyle anlat ki başkasına soru sormama gerek kalmasın. Böyle özet bir şey olsun, kafamda kalsın ve gideyim ben. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek o güzel efendim kendisindeki e, Cevamiül kelim, yani kısa bir özlü cümleyle beraber kocaman bir eser, kitaplar yazılacak bir haberle bitiriyor olayı. Diyor ki kul kul amentu billah sümmestakim. Kul amentu billah sümmestakim. İki cümle. De ki Allah'a inandım. Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol. İstikamet üzere ol. Allah'a inandım dedin ya, bununla tabii kalmayacak. Ne olacak? Allah'a inandım dedikten sonra o inandığın Allah sana nasıl bir program öngörüyorsa o programı uygulayacaksın. O programa göre hayatını tanzim edeceksin, programlayacaksın. Hayatının efendim bütünü o ışıkta Allah-u Teala'nın sunmuş olduğu nur kaynağında, kitabın ışığında, onun göndermiş olduğu lider, önder Hazreti Muhammed'in yolunda, sisteminde gidecek. Allahu Ekber. Yani o istikamet üzere olmayı çok dikkate almışlar büyüklerimiz. Demişler ki ya insan için en önemli keramet istikamet. Keramet efendim arıyorsan istikamet üzere olmaya bak. Hele şu anda böyle bir durumda bu kadar günahlarımız var. Allah bize yaşama hakkı verdiyse, bir efendim rahmetini e, ikram ediyorsa, bu kadar nimetler bize geliyorsa demek Allah'ımız Celle Celaluhu bizi seviyor. Demek efendim biz Allah-u Teala Celle Celaluhu'nun yolunda gidiyoruz. Bu ümmetin sigortaları olan o Kur'an kursları, camiler, cemaatler, teheccüde kalkanlar, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye efendim dua edenler. Allah onların başımızdan eksik etmesin. Onların sayılarını arttırsın inşallah. Son olarak şunu söyleyeyim. Hepinizden rica ediyorum. Ee, bakalım Kur'an-ı Kerim'de Fussilet suresinin otuz, otuz bir, otuz ikinci ayetleri. Üç tane ayet söylüyorum size. İnşallah bu ayetlerde Allahü Teala'nın istemiş olduğu şekilde istikamet üzere yürüyen kimselere müjde olarak Allah'ımız buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû Rabbunallah sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cenneh ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Sadakallahu azim.
O istikamet üzere bu kadar koşullar zor. İnsanlar işte efendim gerici diyecek, yobaz diyecek, bu havada böyle örtünülür mü falan kardeşim falan, yanmıyor musun sen diyecek. Bu zamanda sabah namazı saat beşte olmuş, kalkıyorsun mesela, uykunu feda ediyorsun. Bir sürü efendim olaylarda dikkate alıyorsun kendisini, kendini gözlerini harama karşı kapatıyorsun. Aman ya Rabbi diyorsun, aman Allah'ım ya Rabbi yakma beni ya Rabbi diyorsun. İşte böyle bir dönemde ateşler hani içerisinde kırk dereceyi, kırk beş dereceyi insanlar konuşuyor şu anda. Mesela bugün haberlerde duyuyorum Cezayir'de elli derece. Şu anda mesela Mekke-i Mükerreme'de kırk beş derece. Antalya taraflarında kırk üç derece. Böyle bir hava şartları içerisinde Ya Rabbi bu dünyada iyi veya kötü bir yerlere sığınabiliyoruz. Bir klimalı yer bulabiliyoruz, bir soğuk su bulabiliyoruz. Ama Allah'ım beni ateşine atarsan, cehennemine atarsan benim halim ne olur orada ya Rabbi deyip de kendimizi korumaya bakacağız, çalışacağız, gayret edeceğiz. Bir ipucu vereyim size bitirmeden sohbetimi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, öğlen namazının son iki rekatını dört rekat olarak kılan bir kimseye, bakın son iki rekat öğle namazının dört rekat sünnet olarak kılıyorsun. İkindinin sünneti gibi kılacaksın. İki rekatta oturunca salli bariki de okuyacaksın. Kalkınca Sübhaneke'den devam edeceksin. Allah öğle namazının son iki rekatını dört kılan kimseye cehennem azabı göstermez buyuruyor. Allahu Ekber. Hadi bakalım inşallah bunu efendim yapmaya çalışalım. Bir. İkincisi de sabah akşam yedi kere Allahümme ecirni minen nar. Allahümme ecirni minen nar. Allahümme ecirni minen nar. Allah'ım ya Rabbi beni ateş azabından koru. Sakla ya Rabbi ateşinin azabından. Ateşinden beni sakla ya Rabbi diye bunu yedi kere sabahleyin söylüyorsun. Efendim melekler kaydediyorlar. Akşam söylüyorsun, melekler kaydediyorlar. Bu ne demektir? Allah'ım korkuyorum, Allah'ım orayı düşürme beni ya Rabbi. Çünkü ufacık böyle bazen ben çay falan demlemeye gidiyorum mutfağa. O bakıyorum biraz çay mesela fazla kaynamış, suyu da azalmış ya. E, çayı demlediğimde cız diye böyle sular efendim. E bir de onu direkt olarak üstüne döküldüğünü düşün. Direkt olarak onunla etinin mu- muhatap olduğunu düşün. Yani insan kafayı yer ya. Rabbim muhafaza eylesin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle, her türlü kazadan, beladan, depremden, afattan muhafaza eyle. Allah'ım hayırlı, bol, bereketli yağmurlar nasip eyle. Barajlarımızın sularla dolmasını ve onları da abdeste, senin yolunda şükürle efendim kullanmayı nasip et ya Rabbi. Şükreden kullardan olmayı nasip et Allah'ım. Nankör olmaktan da muhafaza eyle.
Çocuklarımızı, neslimizi, zürriyetimizi, damatlarımızı, gelinlerimizi de çok hayırlı eyle. Hepsinin beş vakit namaz kılmalarını nasip eyle. Namaz kılmayanlar varsa tövbe nasip eyle. Ölmüşlerimize, analarımıza, babalarımıza, bütün büyüklerimize rahmet eyle. Kabirlerini nur makamlarını cennet eyle. Bizi dinleyen kardeşlerimizden ebeden razı ol ya Rabbi. Amin, amin, amin. Subhanallah ve hamdihi. Subhaneke Allahümme ve hamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. El Fatiha.